Fakirin önünde. Ay fakir. Ay fakir, bak benim arabam var. Senin var mı?
Belki benim de olur arabam.
Heh, bir zaman mı o? Oho, 2 yıl olacak ya. Fakir gir lan içeri, gir. Gir. Allah Allah, fakir pis çocuk. Pis. Bari fakirin önünde araba süreyim. Oh, canı da çeksin. Kimse kardeşime fakir diyemez. Kimse kardeşime fakir diyemez. Hemen bir işe başlamalıyım da kardeşime o akülü arabadan alayım. Patron, beni işe alır mısın lütfen? Çok iyi çalışacağım.
Evet, evet. Alırım.
Garson olabilir miyim?
Olabilir.
Teşekkürler. Ne zaman başlayayım? Ne zaman başlayayım?
Yarın.
Yarın mı? Tamam. Hemence arkadaşlar duydunuz. Yarın işe başlıyorum. Yes, garson olarak. Bayağı da güzelmiş arkadaşlar. Zengin bir yere benziyor. Papağan var. Evet, şimdi hemence eve gideyim. Yarın olmasını bekleyeyim. Dur lan, kapı açılmadı. Heh, tamam. Hemen. Akşam olmuş, bari uyuyayım arkadaşlar. Heh, tamam. Yarın olmasını bekleyeyim. Evet. Yarın oldu sonunda. Hemence arkadaşlar işe başlayayım. Ben ne alacağım? Yok. Bu kadar. Hemencik işe başlamalıyım. Koş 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 koş. Acaba misafirler gelmiş mi? Evet, hemen. Koşmalıyım. Patron bekle bekle. Dur lan, ne patronu ya, patron evde oturuyor. Önce arkadaşlar kitabımı aldım. Şimdi hemencik misafirlere gideyim. Ne istersiniz?
Ben bir tane kek alayım. Bir tane de elma.
Kek. Kek, elma. Elma kaç tane olsun?
4.
4, tamam. Oldu. Hemencik getiriyorum. Siz bekleyin. Hemencik arkadaşlar kek ve elma alayım. Burada mı? Kek, elma. Bekle arkadaşlar, depodan alayım. Evet, arkadaşlar hemencik buzdolaba geldik. Yo, sandığa geldik. Bir tane kek, bir tane elma istemişti. Hemencik alalım arkadaşlar. Evet, aldık. Hemen şimdi arkadaşlar verelim. Evet, geldi siparişleriniz. Alın bir kek bir elma.
Hı.
Bekleyin, almayın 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 almayın. Tamam, keki buraya koyacaktım. Neyse, siz koyarsınız.
Tamam.
Görüşürüz. He dur, parayı almayı unuttum. 5 zümrüt çıktı.
Abi siz bozdur.
Tamam. Tamam, hemen bozdurayım. Arkadaşlar ben 5 tane alayım şuradan. 1, 2, 3, 4, 5. Zaten arkadaşlar burada illa ben bozdurmalıyım. Neyse. Ben bozdurmazsam patron kızar arkadaşlar. Hemencik. Aldım 5 tane. Al şunları da. Tamam. Görüşürüz. Bir daha gelmeyi unutmayın.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Bir kişinin gelmesini bekleyelim. Ne istersiniz?
6 kek.
6 kek hemencik. Yazalım. Arkadaşlar bunu silelim hemencik. 6 kek.
6 pasta.
6 pasta.
6 ekmek.
6 ekmek tamam. Evet.
Bir de 12 balık.
12 balık. Tamam. Arkadaşlar çok şey istiyor. Tabi 6 ekmek istiyor. Hemencik geliyor. Çok tutacak onu bilin.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar bayağı bir şey istedi. Şimdi 6 kek istedi. Biz 7 verelim. Bize biraz daha para verir. Sonra arkadaşlar 2 balık, yok 12 balık istedi. Tamam. 6 tane de ekmek istedi. Biz ona 8 verelim. Yok, biz ona 9 verelim. Bize daha az çok versin. Evet, siparişleriniz geldi. Bize daha çok para vereceksiniz. Neyse. Alın bakalım.
Vıy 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 vıy.
Arkadaşlar bu zırhlara bakmayın. Evet. Evet.
Yiyemiyorum.
Aa, ne güzel yiyorsunuz. Arkadaşlar ben yiyorum neyse. Ay tamam işte alın ya işte. Koymayın koymayın. Götürün eve, götürün götürün.
Tamam.
Evet, verin bakayım para üstünü. Direkt hepsini verin, ben bozduracağım. Çünkü patron öyle diyor.
Tamam.
Hadi.
Allah.
Parayı verin lan. Arkadaşlar parayı ver. Kaçıyor hırsız. Hırsız. Parayı verin. Oh tamam. Dur lan. Bu. He tamam. Kaçıyor sandım. Geç otur. Dur nereye gidiyorum? Tüm param bende. Evet, evet hemen arkadaşlar para üstünü verelim. Tam 35 tuttu. 30, 40, 45. Yo arkadaşlar sakın sakın 35 alalım. Tamam. Al bu 29'u. Evet. Tamam arkadaşlar şimdi bunları sandığa koyalım. Aa gece olmuş. Arkadaşlar ilk işimizi yaptık. İlk işimizden 30 lira kazanacağız. Hemencik görüşürüz. Yine gelin. Siz çok zenginsiniz. Hadi yallah. Arkadaşlar suratını kapattım. Hemencik patrondan paramızı alalım. Hey patron çalıştım. Param ne? Kaç lira vereceksiniz?
Tamam 2 dakika vereyim.
Arkadaşlar paramı alıyorum. Evet.
Al bakayım. Dur bekle vereyim.
O arkadaşlar. 35 mi? Wow. 30 değil miydi?
Yok, 35 vereyim.
Wow, teşekkürler patron. Yarın geliyorum.
Tamam.
Arkadaşlar hemencik gitmeden önce garaja bakayım kaç liramız. Akülü arabalar. Hemencik koşmalıyım ama. Hemen hemen hemen. Şu an kardeşim uyuyordur. Bakalım. Abi yok burada. Sanırım başka bir yerdedir. 100 lira. Yani arkadaşlar 2 gün daha çalışacağım. Evet hemen dur lan kapıyı açalım. He, açtık. 2 gün daha çalışırsam arkadaşlar kardeşim akülü araba alabilirim. Hemen yapmaya gideyim arkadaşlar. Yarın görüşürüz. Arkadaşlar 35 paramızı buraya koyalım. Evet şimdi hemen çalışmaya gidelim. Yoksa patron kızacak. Geç kalmadık ama. 10 dakika erken çıktık. Evet. Kapıyı açalım. Şimdi hemencik gidelim. Evet. Hızlıca. Misafir gelmiştir bile. Misafir diyoruz ya. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. İnşallah bekletmemiştir. Ne istersiniz?
Ekmek. Ekmek.
2 tane ekmek. Evet.
Bir tane pasta. Bir de 4 tane balık.
Bitti. 2 ekmek.
Bir ve 30 tane kurabiye.
30 tane kurabiye mi?
Evet.
Wow, sanırım siz zenginsiniz.
Bunları almak ister misiniz?
Ne?
Bunları almak ister misiniz?
Bakayım. Evet evet evet.
Tamam, o da evet.
Tamam tamam tamam. Arkadaşlar çok zengin. Ulan. Ne ara verdiniz lan parayı? Tamam neyse.
Alayım. Hayır, tamam. Bak, çok iyi çalıştınız diye 24.
24 lira verdiniz. Teşekkürler. Bay bay. Arkadaşlar 24 lira kazandık. Yani artık sadece bugün çalışacağım. Sonra da işten ayrılacağım. Şaka şaka ayrılmayacağım arkadaşlar. Daha çok para kazanayım. Şimdi neydi hiç hatırlamıyorum arkadaşlar. Ondan deftere bakacağım. Şimdi 2 ekmek demiş. 2 ekmek alalım. Biz yok, biz 2 verecek. Bir tanesini buraya koyalım. Sonra bir kek bir balık, bir kek bir balık, bir kek arkası bir kek koyalım. Bir de balık. Evet. 30 tane de kurabiyeydi sonra. Evet hemen vereyim. Geldi siparişiniz, alabilirsiniz.
Tamam.
Durun kitabı veriyorduk. Evet, tamam. Alın. Evet siz onu eve götürürsünüz. Evet 40 lira tuttu.
Tamam.
Biz para üstünü veriyoruz. Siz hepsini verin.
Tamam.
Tamam, bize 5 yıldız vermeyi unutmayın.
Tamam hemen.
Evet, 40 hemencik. 1 lira daha vereyim. Ha, tamam, alın bakalım. Evet, alın. Görüşürüz. Yine gelmeyi unutmayın.
Tamam.
Arkadaşlar. Dur lan arkadaşlar, yanlış mı aldık? Aa, 1 lira az aldık. Olsun. Arkadaşlar ben artık böyle çalışıp çalışıp geliyorum. Ne bekleriz. Arkadaşlar bugünkü paramı da alayım. Patron ne ara geldiniz lan, ışınlandınız mı? Evet. Evet. Param.
Yok.
Paramı var lan.
Ay basta.
Evet tamam, teşekkürler. 25. 5 lira daha çok vereceksiniz.
Bak yok.
Tamam. Evet, tamam hadi görüşürüz patron.
Bye bye.
Arkadaşlar şimdi artık alabilirim. Yarın olsun alayım. Ne vuruyorsun lan patron?
İyi.
Arkadaşlar hemencik yarın olsun. Evet arkadaşlar ben tüm gece hepsini planladım arkadaşlar. Artık şöyle yapacağım. Şimdi arkadaşlar tüm paramı biriktirdim. Tam 100 lira tutmuyor. Evet. Ama borcum olacak arkadaşlar. Ondan arkadaşlar evet. Borcum olacak. Bu arada arkadaşlar bunu elimde unuttum, olsun sandığa koyarım. Evet. Şimdi arkadaşlar önce kapının önüne pasta koyacağım. Sonra da arkadaşlar onu çağıracağım ve ona akülü araba olacağım. Evet. Borç olacak da ama olsun. Evet. Hemen çağıralım. Tık tık tık. Hey, gelir misin kardeşim?
Evet abi geliyorum. Aa basta sen.
Evet, ye bakalım.
Nyam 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 nyam.
Evet, şimdi gel, daha bitmedi. Sana da akülü araba alacağız.
Yuuu.
Akülü araba.
Yeah.
Daha çok sevinecek bize.
Yeah.
Tamam hadi gel.
Geliyorum.
Arkadaşlar gel burada, gel burada burada. Önce evet. Arkadaşlar bu arada abi camiye gitti, evet. Evet, bugün cuma olduğu için camiye gitti. Ondan ben zaten bana güvendiği için vereceğim. Evet, vermezse polisleri çağıracak. Çünkü güvenlik kamerası var. Evet, o kadar güvenli ki hiç görünmüyor.
Wow.
Evet tamam, neyse çok çok konuştuk. Evet. Bak hangisini istiyorsun ona bin bin.
<laughs>
Tamam tamam gülme. Arkası. Oh tamam tamam oldu. Hangisini istiyorsun? Her yeri dağıtma ama kardeşim. Hayır bunlar değil. Hadi kardeşim hangisini istiyorsan bin.
Ya, Buradaki.
Orada. Bin bin bin.
He. Peki.
Ha, bunu mu istiyorsun? Tamam bekle bekle kardeşim. Ben de sırrı çıkartacağım. Arkadaşlar hemen anahtarı alayım. Tamam aldım arkası anahtarı. Bekle kardeşim çıkartayım.
He, tam buradamış. Tamam arkadaşlar. Ne oldu lan kardeşim? Arkadaşlar zümrütlerimi de buraya koyalım. Borcum var ama neyse arkadaşlar. Şu blokları da kırayım.
<coughs>
Evet, araban oldu.
Ya, tabii paramız.
Paramızı boş ver, ben çalıştım. Çalışacağım da artık.
Yapacaksan.
Ben mi? Ben yok ya. Ben kendim alırım sonra.
Bunu kullanabilirsin.
Aa, teşekkürler kardeşim. Evet, hemencik şu blokları kıralım. Sonra da kırınca doya doya bin. Evet, bekle.
Ve abi benim karnım doydu.
Evet. Evet, gel bakayım. Hadi bir doyasıya bin. Wow, zıplıyorsun da. Evet.
Seninkiler beni şey yap.
Dalga mı geçti?
Evet.
Bak ben de uçuyorum. Bak bana. İzle. Bekle. Gördün mü uçtuğumu? Ha? Bekle bir daha bak. Uçtum.
Evet. Evet.
Ha bak.
Evet. Evet.
Çok iyi değil mi?
Evet abi.
Bir de bak şimdi yukarıdan uçacağım. Bekle.
Abi düşme.
Ne? Duyamadım.
Abi düşme.
Düşmem. Whee! Aa! Merak etme kardeşim, buradayım. Sadece yağmur yağdığı için kanatlarım hasar aldı.
Ölmedin mi?
O da bir başka videonun konusu.
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Ben yağmur keseyim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abi
Arkadaşlar bir kere daha deneyeceğim. Olmadı. Efendim kardeşim.
düşme.
Düşmeyeceğim bu sefer. Olmuyor. Oldu. Ama düştüm arkadaşlar son kez. 750. deneme. Havai fişekle de yapıyorum ama basamıyorum bir yere. Sadece böyle oluyor arkadaşlar. Evet. Atlayınca hiçbir şey olmuyor. Bak nereye basacağımı da bilmiyorum. Ondan atladık. Bakın basamıyorum. Alın basamıyorum, görüyorsunuz. O oldu. Tamam, buraya geldiğim için oldu arkadaşlar. Evet.
Abi yapabilir miyim?
Sonunda basardım. Efendim abicimin kuzusu. Sen de mi yapacaksın? Tamam. O zaman videoyu bitireyim. Sen de yaparsın. Evet. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bekle, daha bitmedi. Ne gülüyorsun şapşık bey?
<laughs>
Evet. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.